Hoş geldiniz. Bugün sizinle Türk tarihinin e, köşe taşlarından birine yakından bakacağız. Orhun yazıtlarının çok önemli bir parçası Tonyukuk yazıtı.
Evet, elimizdeki kaynakta sağlam, akademik bir çalışma var önümüzde. Eski Türkçe metinler ve günümüz Türkçesi karşılıkları.
Aynen öyle, yani doğrudan bin üç yüz yıl öncesine gidiyoruz. Bilge Tonyukuk'un kendi anlatısına kulak vereceğiz sizin için.
Evet, amacımız da tam olarak bu. Tonyukuk'un kendi gözünden o çalkantılı dönemi anlamak, Türklerin durumu, kendi rolü, o zorluklar, adeta birinci ağızdan dinleyeceğiz tarihi. Bu antik metnin satır aralarında e, bir yolculuk yapacağız birlikte. Tonyukuk'un zihin dünyasına girmeye çalışacağız.
Harika. O zaman e, lafı çok uzatmadan hemen başlayalım. Bakalım Tonyukuk bize neler anlatıyor. İlk olarak Batı yüzünün hemen başına gidelim. Tonyukuk daha ilk satırda kendini tanıtarak giriyor konuya. Diyor ki, Bilge Tonyukuk ben kendim Çin memleketinde doğdum. Bu ifade bile yani başlı başına düşündürücü aslında.
Kesinlikle. Demek ki o sırada Türk milleti bağımsız değil, Çin egemenliği altında. Tonyukuk da bunu net söylüyor zaten. Türk milleti Çin'e tabi idi. Hikayenin başlangıç noktası bu bağımlılık durumu.
Evet, bir bağımlılık var.
Ve bu başlangıç aslında ilginç bir döngüyü de hemen gösteriyor bize. İkinci satırda anlatıyor. Türkler bir kağan buluyor, Çin'den ayrılıyorlar, bağımsız oluyorlar yani. Ama sonra o kağanı terk edip tekrar Çin'e bağımlı hale geliyorlar.
Kendi kağanlarını bırakıyorlar yani.
Aynen, Tonyukuk bunu yorumlarken de çok çarpıcı bir şey söylüyor. Neredeyse ilahi bir müdahale, bir kader gibi açıklıyor. Diyor ki, Tanrı öylece demiş şüphesiz. Han verdim, sen hanını bırakıp tabi oldun.
Vay canına. Yani kağanlık sadece dünyevi bir güç değil, tanrı vergisi bir şey.
Elbette ağır da bir sorumluluk aynı zamanda. İşte bu sorumluluğu yerine getiremeyince bağımlılık adeta ilahi bir ceza gibi geliyor Tonyukuk'a göre.
Bu cezanın bedeli de çok ağır olmuş anlaşılan. Üçüncü satırdaki ifadeler gerçekten e, insanın kanını donduruyor. Türk halkı yeniden bağımlı hale geldiği için Tanrı öl demiş olmalı. Türk milleti öldü, mahvoldu, yok oldu. Neredeyse bir, bir soykırımdan bahsediyor gibi.
Evet, çok ağır ifadeler. Bu sadece askeri bir yenilgi değil, tam bir çöküş hali. Türk Sir halkı ülkesinde boy kalmadı diyor.
Boy kalmadı. Geriye kalanlar için verdiği rakam da inanılmaz. Dağda bayırda kalmış olanları toplanıp yedi yüz kişi oldu.
Kocaman bir milletten geriye sadece yedi yüz kişi kalmış. Düşünebiliyor musunuz?
Evet, bu yedi yüz kişi aslında bir milletin küllerinden yeniden doğuşunun e, tohumu gibi. Ve Tonyukuk dördüncü satırda bu küçük grubun iç yapısına dair de kritik bir detay veriyor.
Neymiş o?
Diyor ki, bunların iki bölüğü atlı idi, bir bölüğü yayaydı.
Hmm.
Bu basit gibi duruyor ama aslında durumlarının ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Tam donanımlı bir ordu değil bu. Hayatta kalmaya çalışan, imkanları çok kısıtlı bir topluluk var karşımızda. Atlı sayısının azlığı, yani hareket kabiliyetleri, güçleri ne kadar sınırlı. Başlangıç noktası bu kadar zayıf işte.
İşte bu umutsuz gibi görünen tabloda beşinci satırda e, Tonyukuk'un kendisi sahneye çıkıyor. O dağınık Türkleri bir araya getiren lider, metinde Şad diyor, yüksek bir rütbe, bu Tonyuk'tan akıl danışıyor.
Ayıl tidi, yani söyle, dedi diyor Tonyukuk.
Evet ve kendini de hemen konumlandırıyor. Ayılması ben Ertim Bilge Tonyuk. Yani onun sözcüsü, akıl vereni bendim Bilge Tonyuk.
Çok net.
O andaki tereddütünü, içsel muhasebesini de paylaşıyor ama. Diyor ki, bunu Kaan mı yapayım dedim. Yani bu şadı Kaanlığa yükseltme kararının sorumluluğunu alıp almamayı tartıyor. Lider seçimi ne kadar kritik bir karar değil mi o anda?
Hem de nasıl? Ve Tonyukuk'un bu kararı alırken kullandığı o benzetme, onun düşünce yapısını, durum değerlendirmesini çok iyi yansıtıyor bence. Beşinci ve altıncı satırlarda anlatıyor ya şu boğa benzetmesi.
Evet, evet.
Bir boğayı ayırt etmek zordur. Irak'ta bilser semiz buka, toruk buka teyin bilmez ermiş.
İlginç.
Bu şey demek, yani kriz anlarında gerçek liderlik potansiyelini görmek, doğru kişiyi seçmek ne kadar zor. Müthiş bir metafor bu. Görünüş aldatıcı olabilir, kimin o işi başarabileceğini anlamak için derin bir öngörü lazım diyor adeta.
Ve bu öngörüsünü aldığı kararı yine ilahi bir şeye bağlıyor.
Aynen öyle. Diyor ki, Tanrı bilgi verdiği için ben kendim onu Kaan yaptım. Yani Tenri birik bertük üçün özüm ök kagan kıştım.
Bu ifade çok katmanlı aslında. Hem kendi bilgeliğini Tanrı'ya bağlıyor, meşrulaştırıyor.
Hem de İlteriş'i Kaan yapma gibi tarihi bir kararın sorumluluğunu alırken Tanrı'nın iradesine sığınıyor. Kendi rolünü tarihe not düşerken ne kadar bilinçli.
Kesinlikle. Bu kararın ardından yedinci satırda artık yeni bir dönem başlıyor. İlteriş Kağan dönemi. Türklerin yeniden toparlanışı.
Evet, Tonyukuk kendisini de Bilge Tonyukuk Buyla Bagatarkan gibi ünvanlarla anıyor, İlteriş Kağan ile birlikte hareket ettiklerini vurguluyor.
Ve hemen başarılardan bahsediyor. Güneyde Çinlilere, Tabgaç, doğuda Kıtaylara, kuzeyde Oğuzlara karşı başarılı seferler.
Toparlanma ve genişleme başlıyor.
Ve bu başarılardaki kendi payını da hiç çekinmeden çok net söylüyor. Danışmanı ve kumandanı bizzat ben idim. Yani bilgesi, çabışı ben okertim.
Hem beyni hem uygulayıcısı bendim diyor.
Aynen. Sadece akıl hocası değil, askeri liderdi. Kendine güveni ve tarihteki yerini belirleme isteği çok açık bence.
Çok doğru ve yine yedinci satırın sonunda o döneme ait somut bir coğrafi bilgi de veriyor.
Nerede olduklarını söylüyor.
Evet. Çogay dağlarının kuzeyinde Karakum'da oturur idik. Yani Çogay, kuzin, kara, kumuk, olurur ertimiz. Bu yer bilgisi sadece nerede yaşadıklarını söylemiyor, aynı zamanda birazdan güney yüzünde anlatılacak olaylar için de sahneyi hazırlıyor. O coğrafya, tehditleri ve kararları anlamak için önemli bir bağlam sunuyor.
Tamamdır. Şimdi yazıtın güney yüzüne geçiyoruz o zaman. Sekizinci satırla devam edelim. Tonyukuk burada yaşam koşullarını biraz daha detaylandırıyor. Yaban hayvanı yiyerek, tavşan yiyerek yaşar idik. Yani avcılıkla geçiniyorlar.
Zorlu koşullar.
Evet ama hemen ardından ilginç bir şey ekliyor. Halkın boğazı tok idi. Yani bodun boguzu tokerti.
Bu önemli bir denge. Demek ki zorluğa rağmen bir düzen kurmuşlar, temel ihtiyaçlar karşılanıyor.
Ama bu huzur anı çok kırılgan anlaşılan. Kullandığı metafor yine durumun vahametini gösteriyor.
Hangi metafor?
Düşmanımız çepeçevre ocak gibiydi, biz ortadaki aş gibi idik. Yani yazığımız tegre oçuk teg erti, biz aş teg ertimiz.
Müthiş bir benzetme yine. Etrafları ateşle çevrili, kendileri ortada, her an yok olabilecek bir av konumundalar. O sürekli tehdit altındaki gerilimi hissettiriyor.
Tam da bu gerilimli bekleyiş sürerken yine sekizinci satırda kritik bir olay oluyor.
Neymiş o?
Oğuzlardan bir kaçak geliyor. Oguz Dantan kürek keltti. O dönemde istihbarat ne kadar hayati demek ki.
Kesinlikle. Dokuzuncu satırda bu kaçağın getirdiği haberler var ve durumun ne kadar ciddi olduğu anlaşılıyor.
Ne diyor kaçak?
Diyor ki, dokuz Oğuz halkı kendi içinde birleşmiş, başlarına yeni bir kağan seçmişler. Ve bu yeni kağanın ilk işi Türklere karşı büyük bir ittifak kurmak olmuş.
Eyvah!
Kıtaylara ise Tongra Eşim diye bir elçiyi göndermiş. Yani Türkleri yok etmek için komşularıyla diplomatik temaslara başlamış.
Anladım. Bu temasların içeriği de onuncu ve on birinci satırlarda ortaya çıkıyor sanırım. Oğuz Kağan'ın diğer güçlere gönderdiği mesajda Türkler hakkında bir analiz var resmen.
Evet, ne diyor?
Azıcık Türk halkı ilerliyormuş. Azıgına Türk bodun yoruyor ermiş. Yani sayıca azlar ama güçleniyorlar, toparlanıyorlar, bundan rahatsız olmuşlar.
Dikkatlerini çekmişler yani.
Aynen. Kağanlarının cesur, Kagan'ı Alp ermiş, danışmanlarının yani doğrudan Tonyukuk'u kastediyor burada, Bilge, Ayguçası Bilge ermiş olduğunu da tespit etmişler.
Vay, Tonyukuk'u da özellikle belirtmişler.
Evet.
Ve şu sonuca varmışlar. Özellikle İlteriş Kağan ve Bilge Tonyukuk'tan oluşan bu iki kişi var oldukça bu durum hem Çinliler hem Kıtaylar hem de Oğuzlar için büyük bir tehdit. Oğuz Kağan'ı diğerlerine diyor ki, o iki kişi var oldukça seni, sizi ve Çinlileri öldürecek derim, Doğu'da Kıtay'ı öldürecek derim, beni, bizi, Oğuz'u öldürecektir derim.
Çok çarpıcı ifadeler. Düşmanlarının gözünde bile Tonyukuk ve İlteriş ne kadar merkezi ve tehlikeli figürler olarak görülüyor. Bu tabii Tonyukuk'un kendi önemini kanıtlamak için kullandığı bir argüman da olabilir.
Kesinlikle. Kendi anlatısında rolünü pekiştiriyor bununla.
Ve bu tehdit algısı on birinci satırda detaylandırılan korkunç bir plana yol açıyor maalesef. Türkleri tamamen yok etmeye hedefleyen bir kıskaç harekatı planı bu.
Nasıl bir plan?
Plan basit ama ölümcül. Çinliler güneyden, Tabgaç Birdin Yantege, Kıtaylar doğudan, Kıtan Ongdün Yantege, Oğuzlar da kuzeyden Ben Yırdınta Yantege'in aynı anda saldıracaklar.
Üç koldan yani.
Aynen. Amaçları da çok net ve acımasız. Türk Sir halkı yerinde asla ilerlemesin. Türk Sir bodun yerinti idi yorumozun. Gelişmelerini durdurmak istiyorlar. Hatta daha da ileri gidiyor. Elimizden gelirse tümüyle yok edelim derim. Usaridi yok kışalım tirmen. Bu sadece askeri bir yenilgi değil, bir halkı tarihten silme planı resmen. Durumun vahametini daha iyi anlatamazdı herhalde.
İnanılmaz. Bu haberin Tonyukuk üzerindeki etkisini de on ikinci satırda kendi ağzından duyuyoruz. Çok insani bir tepki. Bu sözü işitip gece uyuyacağım gelmedi, gündüz oturacağım gelmedi. Adamın uykuları kaçmış, huzuru kalmamış resmen.
Tabii, durumun ciddiyetini ne kadar derinden kavradığını ve ne kadar büyük bir sorumluluk hissettiğini gösteriyor bu.
Ve hemen harekete geçmiş, vakit kaybetmemiş. Ondan sonra Kağan'ıma arz ettim. Yani durumu derhal İlteriş Kağan'a bildirmiş.
Liderlik tam da bu anlarda belli oluyor işte.
Kesinlikle.
Tonyukuk'un Kağan'a sunduğu analiz de on ikinci ve on üçüncü satırlarda anlatılıyor. Stratejik zekası yine devrede. Çok net bir durum tespiti yapıyor. Eğer bu üç güç, Çin, Oğuz ve Kıtay birleşirse, kabışsar, Türkler tamamen çaresiz kalır. Bir kapana kısılırlar. Kaltaçı biz.
Mantıklı.
Ve burada yine o meşhur benzetmelerinden birini kullanıyor. İnce bir şeyi delmenin veya kırmanın kolay olduğunu söylüyor. Yuyka erlik topulgalı uçuz ermiş.
Yinçke eriklik, üzgülü uçuz.
Evet.
Ama diyor, eğer o şey kalınlaşırsa, yoğunlaşırsa onu kırmak ya da delmek çok zorlaşır. Yuyka kalın bolsar, topulguluk alpermiş. Yinçke yoğun bolsar, üzgülük alpermiş.
Anladım. Yani düşman ittifakı henüz tam kurulmadan, hala inceyken harekete geçmek lazım demek istiyor.
Aynen öyle. Eğer birleşmelerine, kalınlaşmalarına izin verilirse iş işten geçer diyor. Bu klasik bir önleyici saldırı stratejisinin gerekçelendirmesi aslında. Zamanlama kritik.
Bu stratejik analizi daha da güçlendirmek için on dördüncü satırda mevcut durumdaki askeri yetersizliklerini de açıkça ortaya koyan bir soru soruyor Kağan'a. Aslında cevabı içinde saklı bir soru bu.
Ne soruyor?
Diyor ki, doğuda Kıtay'dan, güneyde Çin'den, batıda Batı'dan, kuzeyde Oğuz'dan gelecek bu saldırılara karşı koyacak iki üç bin askerimiz var mı? Ne?
Hmm, yani yok böyle bir gücümüz demek istiyor.
Aynen. Eğer bu ittifak tam olarak gerçekleşirse dört bir yandan gelecek saldırılara karşı koyma şansları yok. Sayısal olarak yetersizler. Bunu dürüstçe ifade ediyor. Durum acil diyor.
Kaan İlteriş'in tepkisi de çok önemli burada. Liderliğin başka bir yönü, doğru zamanda doğru kişiye yetki vermek. on beşinci satırda Tonyukuk aktarıyor. Kaan, Tonyukuk'un endişelerini, analizini, önerisini dikkatle dinliyor. Ötüncü neşidü Berti.
Güveniyor yani ona.
Tamamen. Ve ona tam operasyonel yetki veriyor. Orduyu gönlünce sevk et diyor. Könlüçe udus. Bu, Kaan'ın Tonyukuk'un bilgeliğine, stratejik öngörüsüne, sadakatine duyduğu mutlak güveni gösteriyor bence. Lider ve danışmanı arasındaki bu ilişki başarının anahtarı olmuş gibi.
Tonyukuk da bu güveni boşa çıkarmıyor anlaşılan. Aldığı etkiyle hemen harekete geçiyor. Kararlılığı ve hızı dikkat çekici.
Evet, ne yapıyor?
Yine on beşinci satırda anlatıyor, düşman ittifakı tam şekillenmeden en yakın tehdit olan Oğuzlara karşı bir önleyici saldırı başlatıyor. Ordusunu Ötüken ormanlık bölgesine doğru yönlendiriyor. Kök Önük Yoguru Ötüken Yişkaru Udustum. Kök Önük ırmağını geçtiklerini belirtiyor ve tam bu noktada olaylar zirveye çıkıyor.
Nasıl yani?
Oğuzların Tola Irmağı ve İngek Gölü tarafından kendi üzerlerine doğru geldiklerini haber alıyor. İnige Kölekin Tola'da Oğuz geldi.
O, karşılaşma anı yaklaşıyor.
Aynen. Elimizdeki metin parçası tam burada bitiyor ama bu son cümle adeta bir film sahnesi gibi iki ordunun kaçınılmaz kapışmasına doğru giden o gerilimi bize hissettiriyor. Devamını merak ettiriyor gerçekten.
Evet, çok heyecanlı bir yerde kalıyor.
Peki bu detaylı incelemeden sonra şöyle bir toparlama yaparsak, gördük ki Tonyukuk'un bu yazıtı sadece bir tarih kaydı değil, bu onun kişisel tanıklığı.
Kesinlikle.
Türklerin Çin esaretinden kurtulup yeniden devlet kurma mücadelesi, kendisinin oynadığı o kritik danışmanlık ve komutanlık rolü, Sürekli yüzleştikleri ölümcül dış tehditler.
Ve bu tehditler karşısında geliştirdiği stratejik akıl, öngörü, kararlı eylem hepsini kendi ağzından dinledik.
Tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor, nasıl bir resim çiziyor kafanızda?
Burada gerçekten büyüleyici olan şey, e, tarihin o sisleri arasından sıyrılıp gelen bu kişisel ses. Bu metin bize bin üç yüz yıl önce yaşamış bir devlet adamının, bir stratejistin zihin dünyasına girme imkanı veriyor.
Çok doğru.
Olayları sadece aktarmıyor, yorumluyor, gerekçelendiriyor, kendi eylemlerini meşrulaştırıyor. Ve metinde dikkat çeken şeylerden biri Tonyukuk'un müthiş pragmatizmi. Stratejik hesaplamaları, durum analizleri, o canlı benzetmeleri. Hani boğalar, ince kalın nesneler, ocak aş, ne kadar rasyonel düşündüğünü gösteriyor.
Evet, çok zekice benzetmeler.
Ama aynı zamanda her kritik dönemeçte olayları ilahi iradeye, Tanrı'nın bilgisine veya takdirine bağlayan güçlü bir inanç sistemi de var. Kendi bilgeliğini bile Tanrı vergisi olarak sunuyor.
Evet, o denge ilginç.
Bu pragmatizmle kaderciliğin iç içe geçmiş olması, dönemin liderlik anlayışını, dünya görüşünü anlamak açısından çok değerli bir ipucu bence.
Peki, doğrudan sizinle, dinleyicimizle bir bağ kurmaya çalışalım bu noktada. Düşünün, bin üç yüz yıl önce taşlara kazınmış bu kelimeleri okuyoruz. Tonyukuk'un kendi seçtiği ifadeleri duyuyoruz. Bu size geçmişte nasıl bir köprü kurduruyor? O insanların ölüm kalım mücadelelerini, verdikleri zor kararları bu kadar içeriden görmek, yani tarih kitaplarındaki o soğuk bilgilerden farklı olarak nasıl bir his uyandırıyor sizde?
Evet, Tonyukuk'un kendi perspektifini, kendi gerekçelerini dinlemek, o döneme dair algınızı, belki de kahramanlık veya liderlik anlayışınızı nasıl şekillendiriyor? Bu kişisel tanıklık tarihi daha canlı, daha insani kılmıyor mu sizce de?
Kesinlikle öyle.
Ve son olarak üzerinde biraz daha kafa yormanız için e, kışkırtıcı bir düşünceyle bitirelim diyorum.
Buyurun.
Yazıtı dikkatle okuduğumuzda anlatının merkezinde hep Tonyukuk'un kendisi var, değil mi? Kendi bilgeliği, kendi öngörüsü, kendi kararları, eylemleri hep ön planda.
Evet, çok ben merkezli bir anlatı gibi duruyor.
Hatta İlteriş'i Kaan yapma gibi tarihi bir olayı bile Tanrı'nın kendisine verdiği bilgelik sayesinde başardığını ima ediyor. Şimdi anıtların ve bu tür yazıların doğası gereği genellikle yaptıran kişinin başarılarını, önemini, mirasını gelecek nesillere aktarma amacı taşıdığını biliyoruz.
Doğru, bir nevi kendi reklamı gibi.
Biraz öyle. Bu açıdan bakıldığında Tonyukuk bu metinle sadece geçmişi anlatmıyor, aynı zamanda kendi tarihsel mirasını da inşa ediyor. Acaba diyorum bu anlatıda kendi hikayesinin hangi yönlerini özellikle parlatıyor, hangi detayları belki de bilinçli olarak geri planda bırakıyor ya da tamamen göz ardı ediyor olabilir.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Metni sadece bir belge olarak değil, bir inşa çabası olarak da okumak.
Aynen, bu metni sadece bir tarihsel belge olarak değil, aynı zamanda usta bir devlet adamının kendi mirasını şekillendirme çabası olarak okumak bize farklı bir katman daha sunabilir. Bu sorular metne daha eleştirel bir gözle bakmamızı ve Tonyukuk'un anlatısının ardındaki e, motivasyonları sorgulamamızı sağlayabilir belki de. Ne dersiniz?